Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yürekçıkmazı dizisinin yeni bölümü bu akşam başlıyor. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Ben de yeni bölümden olan kareleri sizler için videom, videomda e, düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Ee, yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.